Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Torunlar Gayrimenkul ile birlikte devam edelim. Yükseliş trendimiz gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Yaklaşık 15 gün önce de yaptığımız yayınlarda torunlarla alakalı hiçbir sorun olmadığı, tekniği gayet güçlü, gayet güzel. 2023 yılına başlayan trend destekleri hala devam ediyor. Ve bu trend desteklerimiz devam ettiği müddetçe de bir sıkıntı bizi beklemiyor. Tahtanın önü yönü hep yukarı yönü açık demeye devam ediyoruz. Özellikle en önemli desteği 200 günlük teknik hareketli ortalaması aslında. Hani Torunlar Gayrimenkul'ün inceleyip baktığınız zaman ama hani trend destekleri tabii ki var. O yüzden sorunumuz yok. Düzeltme noktamız uzun vadeli bellidir. Çizgimiz bellidir. Bu uzun vadeli noktamızın üstünde kapanışlar yaptığımız kaldığımız müddetçe hareketlerin bakın 1, 2, 3, 2023 yılı devam. 2024 yılı bakın 4, bakın 5 devam. 6, 7, 2025 yılı devam. Bir sorunumuz yoktur. 52 fiyatlama budur. 52 rakamın altında kalmasın. Her zaman 54'lü fiyatların üstünde fiyatlasın. Tamamen odaklandığımız olay örgüsü bu olmaya devam ediyor. 55, 52 aralığı. Fiyatlar bunlar. Biz bu fiyatların üstüne kapattıkça 2023 yılından beri görmüş olduğunuz gibi hep tahtamız 2023, 2024, 2025 yılı. Evet, buralara düşüşler hep yaşandı. Biz buralara düşmüyor, geri çekilmiyor, buralara satış yemiyor demiyoruz. Buralara düşüyor ama hep dönüyor diyoruz. Fark bu. Düşmek sorun değil. Dönüp dönmemesi mesele. Bu yüzden 52-55 fiyatlamanı izlemeye devam. 52-55 fiyatlamasının üstünde kapatıp kaldıkça bugüne kadar 2023'ten beri bakın 2,5 yıldan beri hep tahtamızın önü yönü hep yukarı yönü açık olduğunu görebiliyoruz. Özetlersek eğer tahta teknik manada ana trendlerin hala üzerinde, bu bir. Ara trendleri hala devam ediyor mu? Evet ediyor. O da teknik manada şu anda 57.500'e denk geliyor. 2, onu da buraya not alıyorum. 57-5500'e denk geliyor.
O da hala devam etmekte ve herhangi bir sorun dikkat çekmiyor. Trend takip edici sistemlerimiz matematiksel anlamda devam ediyor. RSI hala güçlü, zayıf bir görüntüsü de yok. Her şey kontrol altında. Peki ne lazım önümüzdeki dönemde Temmuz ayında daha güzel, Temmuz'a kadar ve Temmuz sonrası süreçte daha güzel olması için ne lazım diye sorduğunuz zaman da 61 lazım. Yani 60'lı fiyattan altına inmeyen, 61'li fiyatların mümkünse üstü kapatan kalan 60-62 de diyebilirsiniz siz, bana fark etmez. 60'tan yani altına inmememek lazım. Bu kadar. 60-62. Bunların üstü fiyatları kapatıp kaldığımız müddetçe tahtadaki yükselişler büyük bir ihtimal ile gelmişken trend noktası olan üst bölgeye kadar devam edecektir der. Şirketimizde 67-68 aralığına kadar rahat rahat bir yükseliş yönü Temmuz'a kadar bir performans beklemenin mantıklı ve muhtemel olduğunu ifade edeceğimizi vurgulayabiliriz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.